Sevgili öğrencilerimiz, adım adım kare kare İngilizce cümleleri hafızamıza kodluyoruz. Ve şimdi bakın Ziya Baran Başlangıç 8 bölümündeyiz. Ve şimdi önce şu soruyu bir okuyalım birlikte. Bakın en tepede kırmızı ile belirttiğimiz soru var. What do you like? Neymiş bu? What do you like arkadaşlar? Sen ne seversin? Evet, soru bu. Buradaki dört kişiye bu soruyu soruyoruz. Bakın, what do you like? Bakalım Abdullah neyi seviyormuş? Bakın Abdullah'ı görüyoruz. Çok sevimli, çok sempatik bir çocuk böyle güler yüzlü. Ve bakın elmaları topluyor. Demek ki Abdullah en çok elmaları seviyor. Ve Abdullah bize şöyle diyor. I like apples. I like apples. Ben elma severim. Normalde arkadaşlar apple elma, apples elmalar ama Türkçe'ye çevirdiğimizde bunu bu şekilde çeviriyoruz. I like apples. Ben elma severim. Buradaki elma ben bütün elmaları severim anlamına da kullanılabilir. Evet, bunu 2-3 defa tekrarlayalım. Bakın elmalara bakın. Hakikaten bu elmalar da sevilmeyecek gibi değil. Kıpkırmızı elmalar. Yüzünde bakın, yanaklarına bakın. Abdullah'ın yanakları da kızarmış. Elma gibi olmuş. Evet, bir numaralı cümlemiz bu arkadaşlar. I like apples. Ben elma severim. İki numaralı cümleye bakalım. Evet, burada bakın Baran adlı bir çocuk var. Bu Baran'ın Ziya Baran'la hiçbir ilgisi yok bakın. Sadece isim benzerliği. Baran. Ve bakın Baran'ın elinde kocaman bir tabak ve tabağın içinde her türlü meyve var burada. Demek ki bütün meyveleri seviyor ama galiba onun içinde favori muz. Elinde bakın muz var. Zaten kıyafetine bakın, tişörtüne muz renginde. Baran, Baran ismi. Baran ismi de zaten muzu andırıyor. Bananas. Ve bakın diyor ki I like bananas diyor. Kim diyor bunu? Baran diyor. I like bananas. Bana ne, bana ne diyor. Benim en çok sevdiğim meyve muzdur diyor. Evet, ben muz severim. I like bananas. 3 numaralı cümlemize bakalım. Bakın Orhan var burada da. Ve C vitamini. Evet arkadaşlar, hepimizin çok ihtiyacı var C vitamini. Peki C vitamini en çok hangisinde, hangi meyvede bulunur? Bakın orange. Evet, portakal. Bakın Orhan orange. Orhan orange. Orhan'dan orange aklımıza gelecek. Ve bakın Orhan diyor ki I like orange. I like orange. Bakın S var. O S'yi de vurgulayalım. Ben portakal severim. I like orange. Bakın like kelimesini her yerde görüyorsunuzdur. Bu bakın like yazılır. Like okunur. Bakın o yazılışı ve okunuşun hepsini zaten oraya yazın. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. I like oranges. Bakın ben portakal severim. Kim diyor bunu? Orhan söylüyor. I like oranges. Şimdi bakalım buraya. Evet, kimmiş bu kızımız? Bakın Kardelen. Evet, bakın Kardelen'in saç rengine bakın. Kavunlara bakın. Ne kadar birbirine benziyorlar. Kardelen, kavun. Evet, Kardelen'den kavun aklımıza gelecek. Ve bakın Kardelen bu soruya cevaben diyor ki I like melons. Evet, melons arkadaşlar kavun demek. Melons kavun. Ben kavun severim diyor. Evet değerli arkadaşlar.
Değerli velilerimiz, bakın öncelikle biz şu soruyu çocuklara okuyalım. What do you like diye soralım. Evet, bu bir soru. What do you like? Sen ne seversin? Hemen cevap versin çocuklarımız. I like apples. Sonra bir soru daha soralım. What do you like? Hemen bir cevap daha versin. I like bananas. I like bananas. What do you like? I like oranges. I like oranges. What do you like? I like melons. I like melons. Böylece öğrencimiz 4 soruya karşılık 4 cevap vermiş olacak. Hem soru aklında yerleşmiş olacak hem de buradaki 4 cümle. Adım adım öğrencilerimizin hepsine inşallah hafızalarına bunları kodlamaya devam edeceğiz. Hepinize başarılar.